Salamın Ali. Lan düştüm anasını satayım. Beni düşürme gücüm eklendi lan. Ha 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 ha. Komik mi lan? Ordular siz orada saldırın. Saldır, saldır, saldır. Saldır, saldır, saldırın, saldırın. Lan ordular da saldırın deyince dağıldı. Neyse, önemli olan biziz. Ne deviriyorsun lan beni? Lan kalkanımı bulma. Dur lan, kalkanım nerede beni? Yok lan S C S C. Lan doğru ya, base'de unuttum. Hmm. Lan bu önceki santra ya, lan bu Diyarbakır'daki iki bin yirmi dörtteki Satranç Wars Part birdeki şey değil mi? Shorts videosu yapmıştı hatta Arda. Oh. Ne? O, o robot başından beri senin miydi? Ne, ne zannettin lan? Ee, lan düştüm senin yüzünden. Aslında sen hep düşüyorsun ya. Evet. O düşmeni hep bu robot sağlamıştı. Lan sen miydin lan? Bir de ben bu robotu o bölümde yok etmemiş miydim? Yo. Yok etmemiştin. Sadece parçalamıştım. Ben, ben ise parçalarını düzeltip geri getirdim. Köpek seni. Hmm. Hmm. Bu benim. Lan devresini mi koparttın artık? Artık yaş onu düzeltemem. E tamam, düzeltme. Parazit parazit. Aferin lan sana. Benim parazit düzelticim vardı, bokum ye. Benim de vardı lan am. Neden önceden söylemiyorsun lan? Biz aslında parazit değildik ki. Evet, biz aslında normal taştık. Eh. Hmm. Hmm, hmm. Hmm, hmm.